Merhabalar. Bu videoyu alıyorsanız muhakkak benim çok yakınımsınızdır. Ve ben yakınlarımdan bu yıl doğum günümde çok özel bir istekte bulunmak istiyorum. Üyesi olduğum, 9 yıldır üyesi olduğum Korunmaya Muhtaç Çocuklara Yardım Derneği'nde Alev annemiz 5 yıldır kanser tedavisi görüyor ve şu anda metastaz yaptığı için yeniden hastanede yatıyor. Çocuklarıyla 3 çocuğu var, iki ikizi var, bir kız bir erkek, bir de büyük oğlu var. 7. sınıfta ve lise 1'e giden. Bu çocukların eğitim öğretimlerinde artık elzem olan uzaktan eğitim için tablete ihtiyaçları var. Ben de diyorum ki eğer bana destek olursanız bu 3 yavrumuza hep beraber el birliğiyle birer tablet hediye edelim. Hem bana çok büyük bir hediye olsun doğum günümde, hem de bu çocukların eğitim hayatları boyunca unutamayacakları bir katkı sunmuş olalım. Eğer varsanız, eğer benimleyseniz lütfen bana mesaj atın. Ben de size derneğimizin IBAN numarasını göndereceğim. Totalde toplanan parayla da alabildiğimiz kadar çok çocuğa tablet almaya çalışacağız. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Çok seviyorum sizleri. Görüşmek üzere.